Ayaklarım değmiyor. Ayaklarım değmiyor.
Değmez, orası derin.
Evet. Bunda çok değiyor sadece biraz yerleri değiyor.
Hadi gir Ömer Ege ha.
Ömer Ege'nin oh!
Girdi girdi Ömer Ege.
Baba. Ömer Ege havuza girdi, o derin havuza girmez.
Çıkma oradan bak, kayar düşersin.
Ömer Ege derin havuza girmez. Ben girdiğim için ayaklarım batar. Ömer Ege zaten küçük havuza girecek. Baba. Bak şimdi.
Evet, güzel güzel. Sok kafanı da sok.
Arkadaş. Ay baba bak. Şimdi bunu yapıyorum ya. Tam şu kadar.
Evet evet evet.
Bunu
Bak abin gibi yap öyle, gir içine.
şimdi. Baba bak burada ayakları gıdıklama şeyi var. <laughs> Çok güzel gözüküyor. Evet. Ve ayakları gıdıklama. Oo. Buraya gel bak, buraya gel. Bak burada ayakları gıdıklama şeyi var. Oo. Oo.
Ömer Ege kafanı da sok.
Baba. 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 Gördün mü?
Evet. Atlasana CanerEfe.
Atla.
Diğer havuza atla.
Tamam. Atlarım.
Koşmadan bak, oraları kayabilir, tamam mı?
Hı. Atlıyorum baba.
Evet, o tarafa doğru atla. Atladı. <laughs>
Güzel de. Ömer çok güzel lan burası. Çok güzel Ömer gel. Ömer çok güzel. Çak bir beşlik. Çak.
Beğendin mi? Hı hı.
Bir daha atlayayım mı?
Atla, sen bilirsin.
Tamam. İstediğin kadar seviyorum çünkü burası havuz. Baba. Baba çok güzel. Ömer gel. Dur yanına geleceğim. Dolarak.
Biraz daldım. Burada 4 metre derinlik var. Diğer havuzda 1 metre derinlik. Ben buraya atlayayım mı? Baba. Aa, çok kötüydü. Hatta falan derdi çok kötüydü. Bak bu havuza atlamak bak. Atladım mı çok kötü olacak.
Evet.
Biz geç geldik, kimse yok çünkü. Ömer sen bunu yapabilir misin?
Tamam Ömer Ege sen artık atlama oğlum, tamam mı?
Ben mi?
Beğendin mi? Güzel mi havuz?
Yes.
Nasıl güzel? Ömer Ege daha atlama yeter.
Çok güzel. Nerede sen dalabilir misin böyle? Ben bunu yapıp.
Sok kafanı sok.
Ne atlayayım mı suya? Bak bak nasıl atlayacağız. İzle abi. Baba! Gel gel. Bak. Baba. Baba. Çok.
CanerEfe bir daha söyleme atladığını da atlamasın kardeşin.
Ne? Bak baba bir şey mi?
Sana izin veriyorum ama kardeşin daha bilmiyor atlamayı, o yüzden o atlamasın.
Bak burada.
Sen söylemeden atla oğlum.
Tamam bir şey değil mi? Bak bak ben burayı sadece az derin sanıyordum, çok derinmiş.
Evet.
Buraya biraz su atayım. Nerede var? Baba. Baba.
Kafanı sok kafanı. Kafanı da sok.
Ben bak böyle yap.
Atlama artık, atlama. Kafanı da sok içine. Bu kafanı da sok içine böyle. Ha, kaldır. <laughs>
Ne ben yapayım mı bak? Ben yapacağım. Hadi.
Evet, ağzını kapat. Kafanı içine sokacaksın.
Hadi peki ya. Oo. Ben hemen atlayayım. Baba. Allah güzel atladım be. Değil mi? Baba bak. Baba. Bir daha atlayacağım. Baba. Baba.
Nasıldı? Bir daha mı girdi?
Ömer Ege'ye bak, poponu vurursun, atlama. Aa, aa. Hayır hayır. Atlama, uf olursun. Ha, öyleyin evet.
Bir. Tamam hadi bir, iki, üç. <laughs> Ya seni balık seni. Evet, CanerEfe atlıyor şimdi. Hop. <laughs> Tamam, geleceğim. Aa. <laughs> Çok mu güzel? Çok mu güzel? Aa. <laughs>
Bir daha anne.
Efendim. Tamam, bu son. Hoppa. <laughs> Bakıyorum. Hoppa. <laughs> Oh, oh. Harika.
Anne.
Evet, çok güzel yüzüyorsun sen de. Aferin sana.
Aa baba. Bak. Simit var. Simit. Anne.
Evet.
Var ya orada.
Evet.
Bunlar ayak.